Vallahi. Bak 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 bebelere bak ya.
Çek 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 çek. Önce baygını çek.
Bunlara bayağı şans verdik
Of, tek yemedi. Allahu Ekber. Şurada baygın.
Marked a location.
Aynen. Diğeri de mi orada bir yerde?
Rushlayalım mı arabayla?
Yok gerek yok abi. Yok, bırak biraz.
Lan gerçek adam varmış. Evin içinde gerçek adam çıktı. Bir fiskal yapalım.
Yok. Şu an renderlamadı kimse.
İki tane M dört verdi. Hatta üçüncü M dört de burada.
Marked a location.
Hmm, geliyorum.
Dördüncü M dört de burada.
Marked a location.
Şurada.
Marked a location.
Üç seviye kapalık işaret.
Bir D P ile oynayacağım ya. Araç. Sen misin abi?
Botları vurayım da geliyorum.
X lazım mı abi?
Yok. Lan gerçek adam varmış. Evin içinde gerçek adam çıktı. Adam botu çaldırmamak için kendi kendini öldürttürdü.
<laughs> Geliyorum sana.
Ya böyle botluk yok. Siz böyle botluk yapmayın arkadaşlar. Bir bot için kendi kendinizi feda etmeyin. Yemin ediyorum böyle botluk yok yani. Üç seviye çanta var şurada da.
Marked a location.
Bunlar evden çıktılar abi.
Gel gel gel. Lumber'dekiler bu dolaba gelebilir.
Acaba adam kaldı mı ki orada?
Oha oha.
Oo.
Ananı arvadını öleceğim.
Çok sakat yere verdi drop be.
Buraya mı attı? O karşıya atmış.
Yok suya atmadı abi ama tam böyle ortada kalmalık bir yer yani.
Neyse gelmişken bir şelaleye girelim bari.
Kapsülün arka temiz.
Sen şey seti çek. Benim setim var.
A V M var, çekeyim mi?
Çek çek.
Alacağım mı?
Yok çek.
üç kask var, A K M var.
Bana şey lazım. Kit lazım. Kit diyorum ya. Ne onun adı? Buz lazım. Ha, Kar doksan sekiz buldum ben de.
Aa, alan böyle gitti başka yere verdi.
Buraya kompansatör bıraktım. Kompanım var değil mi?
Kompanım yok aslında.
Ha, şuraya bıraktım.
Marked a location.
Dikey falan lazım sana.
Yok. Benim M dördüm full.
Ben yattım buraya. Sen bir buraya bak gel. Alan uzak mı?
İki. İki tane buz verdi. Onu bir içeyim de.
Fena değil.
Araba var mı orada? Ses var.
Yok abi. Ses mi var? Temiz mi?
Botmuş.
Araç burada var abi. Yolun başında.
Arabayla dolanırız ya, araba varsa.
Araç var burada ama. Sen karşı oynamışsın.
Bir köprüden karşıya atla.
Alayım mı ki aracı? Aslında bayağı az kişi kaldı. on kişi kalmış. Alayım mı yine de?
Sen bilirsin. Alan büyük ama daha. altı x istiyor mu altı x?
altı olur abi. A V M'ye takalım.
Tamam, aldım sana bir altı.
dördün varsa olmadı sen kullan.
Yo, benim altım var. Hatta ben de şu anda iki tane altı oldu işte. Birini sana vereceğim. Drop'u şuraya attı bak.
Marked a location. Marked an airdrop.
Ha, altıyı buraya atıyorum. Sen altıyı al. Şurada.
I got supplies.
Şurada.
Marked a location.
Aşağıda. Şurada.
Marked a location.
Of, tek yemedi. Allahu Ekber. Şurada baygın.
Marked a location.
Aynen. Diğeri de mi orada bir yerde?
Rushlayalım mı arabayla?
Yok gerek yok abi. Yok, bırak biraz oyun oyna. oyna.
Oradan gelmiyorsa başka bir yerde bu adam.
Abi soldan attı sanki gibime geldi bana ya hep.
Arkaya bak. Oo. Adam buradaymış lan. Nereden sıkıyor bu?
Ha, orada hemen orada aracın, aracın solunda abi.
Marked a location.
Ha, şurada.
Marked a location.
Yok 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 hemen solda. Ha abi arkaya geçmiş. Çok güzel. Yemedi bombayı. Oo, bebeğe bak ya. Oo çatır çatır yandı. Ha adamını kaldırmış abi o.
Tamam.
Vah. Yak yak abi bunları molotofla.
Molotof yokmuş ya.
Öldürme abi, hemen öldürme. Hemen <laughs> bırak kaldırsın ondan sonra bir daha. Ho ho.
Ya bir insan bazen bala akacak ya. Bana headshot vurdu şerefsiz ya. Alan da onlara verdi bari.
Ben niye yalnız bıraktın abi sen?
Ya adam üç seviye kafayla tek attı.
Vallahi ya. Vay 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 bebelere bak ya.
Çek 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 çek. Önce baygını çek.
Bunlara bayağı şans verdik abi.
Vallahi bayağı şans verdik.
Nasıl hoplaya zıplaya gidiyorlar. <laughs>